Hocam elli bin lira param var, yirmi bin lira param var. Şu hisseden alayım mı, bu hisseye gireyim mi şeklinde yorumlar görüyorum. Yakın çevremde de bana çok sık sorular oluyor bu şekilde. Arkadaşlar, bir şirketin, bir hissenin bilançosunu, cari oranını, faaliyet raporunu, net kar marjını vesaire bilmiyorsanız birebir kendiniz o hisselerle ya da borsada genel olarak uğraşmayın. Bunu profesyonel uzmanlara bırakın. İşte bu nedenle yatırım fonlarının önemini her seferinde vurguluyorum. Yani yirmi yıllık mali tabloların içinde olan biri olarak ben tabii ki ya da uzmanlar e, borsada işlem yapabilir. Ama hiç bilmiyorsanız bu işlere girmenin anlamı yok. Öbür yandan da para durduğu yerde büyümez diyorum her seferinde. Yani bir şekilde bir yere e, bu parayı yönlendirmek gerekiyor. E, borsadan anlamıyorsunuz. O zaman e, borsada yüksek getiriler sağlayan e, yatırım fonlarına yönlenmek en mantıklısı. İşte bu videoda da e, bu fonlardan birini inceleyeceğiz. I I H. Bakın kodu köşede arkadaşlar. I'dır, I'dır, Hatay. Bu fonun e, yatırımcı sayısı on üç binden fazla. E, fiyatı da şu anda on yedi lira altmış altı kuruş. İstanbul Portföy'ün bir fonu bu. E, hisse senedi yoğun fon. Hatta e, son üç yılda bütün e, tefas fonları içerisinde, içerisinde en yüksek getiriyi sağlayan fonlardan biri. Son bir yılda da yüzde yüz doksan dört getirmiş. Fakat bizi ilgilendiren, daha doğrusu bu videoda konuşmak istediğimiz üç yıllık getirisi. Bakın üç yılda yüzde dokuz yüz on üç. Bu hiçbir yatırım aracında bulunmayan bir kar. Bakın hepsini geçmiş. Yani mevduatı, enflasyonu, euroyu, doları, altını, BIST yüzü, e, diğer hisse senedi şemsiye fonlarını geçip üç senede yüzde dokuz yüz on üç gibi bir getiri rakamına ulaşmış bir fon. Bunun e, neden bu kadar getiri olduğunu anlamak için e, şunu kendimize sormamız gerekiyor. Bazen işte yüzde altı yüz, yüzde beş yüz getiren fonlar alıyor. Neden bu yüzde dokuz yüz on üç? E, bu arada bakın e, yönetim gideri yüzde iki buçuk. E, yani ortalama sayılacak bir e, gider oranı yüzde iki buçuk. Şimdi bazı fonlar e, çok iyi yönetilir. Yani iki katına, üç katına çıkabilir e, diğer fonlara göre getirisi. O nedenle önemli. Bakın e, varlık dağılımı da yüzde seksen altı hisse senedinde. Bu oran e, fonun izahnamesinde e, zaten belirtilir. Yani hisse senetlerine yatırım yapan bir fon bu. O nedenle getirisi yüksek olmuş üç senede. Yani şuraya geleceğim. Ee, bazı hisse senedi fonları yüzde iki yüz, yüzde üç yüz getirirken niye bu yüzde dokuz yüz getirdiğinin cevabı e, her fon şirketi aynı kapasitede yönetmiyor. Bazıları iyi yönetiyor, bazıları kötü yönetebiliyor. Fark burada. Şimdi biz hesaplamamıza gelelim. E, gerçi bu hesaplamaları pek kimse e, izlemiyor gibi, anlamıyor gibi ama yine de biz yapalım. E, bakın e, elli bin liralık e, bu fona yatırım yapıldığında hani o yüzde dokuz yüz on üçe nasıl ulaşmış ona bakıyoruz. E, ortalama aylık e, değer artışı yüzde altı nokta altmış dört olmuş ki üç senede yüzde dokuz yüz on üçe e, ulaşmış bu fonun e, getirisi. Bakın elli bin liralık aldığımızda hiç dokunmuyoruz. Yani üzerine ekleme de yapmıyoruz. Bakın elli bin liralık e, fon e, bir ay sonra elli üç bin üç yüz yirmi bir oluyor. Bakın siz de eğer takip ederseniz e, Excel'i e, ay ay elli üç bin üç yüz yirmi bir, o yine yüzde altı nokta altmış dört ile getiri sağlıyor. elli altı bin sekiz yüz altmış iki oluyor. O yine altı nokta yüzde altı nokta altmış dört getiri sağlıyor. altmış bin altı yüz otuz dokuz oluyor. Bu şekilde birinci yılın sonunda yüz bir bin dört yüz otuz beş T L oluyor. Yine ikinci yıla geçerken yüz sekiz bin yüz yetmiş üç lirayla başlıyor. yüzde altı nokta altmış dört ortalama getiri oranıyla yedi bin yüz seksen beş lira getiriyor. Yine ikinci yılın sonuna bakın aşağıda Aralık ayına iki yüz on dokuz bin dört yüz elli bir T L'ye ulaşıyor. Üçüncü yıla başlarken yine bu e, fon getirisiyle beraber iki yüz otuz dört bin civarında oluyor. Ve üçüncü yılın sonuna geldiğimizde en altta Aralık ayına bakarsanız dört yüz yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş beş lira, yine otuz bir bin liralık e, getiriyle toplam fon büyüklüğü beş yüz altı bin üç yüz on bir liraya ulaşıyor. Siz elli bin lira ana para e, koymuş oluyorsunuz ve yüzde dokuz yüz on üçe ulaşıyoruz. Yani e, bu fon önceki üç yılda bu getiriyi sağlamış. E, bir şekilde tarihte e, bir şekilde tekerrür ederse yine bu getiriyi sağlayabilir diye bu hesaplamayı yapıyoruz. E, umarım matematiğe inananlar için faydalı olmuştur arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın.